Başkanım bu 30 sene, 40 yıllık kahvenin hatırı var, bunun herhalde 50.
Bunu yok. 40, 40, 80.
80 yıl.
Birbirimizi çikolatayla ağırladık. Hadi bakalım.
Kadın girişimciler.
Helal olsun. Allah razı olsun. Tamam. Buradayız. Evet başkanım. Oturdun ya. Geçen hafta itibariyle yaklaşık 4500-5000 tıra yakın yardım malzemesi, 750'ye yakın kamyon, kamyonet gönderdiler. 6 uçak, 7 gemi dolusu malzeme gitti bölgeye. Hep bunlar sizlerin, hayırseverlerimizin, iş dünyamızın temsilcileri. 5700 tane şu ana kadar çadır göndermişiz. 1418 konteyner ki devam ediyor konteyner gitmeye. 3900 jeneratör, 120 bin ısıtıcı soba, 153 seyyar mutfak, sıcak yemek. Şu anda hala 10 mutfağımız devam ediyor. 3'er bin kişilik çadırlar içerisinde 3 öğün sıcak yemek veriliyor. Ramazan'da da inşallah hem sahurda hem iftarda 2 öğün orada kardeşlerimize yemek çıkacak. İş makineleri, vinçler, bunların sayıları binleri buluyor değerli kardeşler. Ama Allah hepinizden razı olsun. Müthiş bir dayanışma ruhu. Şehirlerimiz bunlar. Türkiye ekonomisinin %10'u. Dönebilmesi için birinci olan kalıcı konut. İnşallah önümüzdeki hafta açıklayacağız. Zaman zaman duyuruyorduk. Hepimiz yine el birliğiyle değerli kardeşler. Hızla onlara Odalar Birliği, şahsımız, şahsım, hepimiz neye gücümüz yetiyorsa bir kalıcı konuta kavuşturmak lazım. Yoksa ah vah tüh deriz ha. O bölge çok önemli bizim için. İnşallah bu ayın sonunda ilk aracımızı çıkartıyoruz. Satışları açtık. 2 günde tabii sevindirici bir hadise. Bu yılın üretilecek araç sayısının üzerinde sipariş var. 2 günde verilen sipariş, geçen yıl Türkiye'de satılan elektrikli aracın tam 4 misli üstünde. Dün itibariyle söylüyorum. Bugün ne oldu? Yoldaydık, bakamadık. Yaklaşık 30 bine de gelmiştir.
Tabii gururumuz %100 bize ait. Teknolojisi bizim, karar verme merkezi bizim, markası bizim. İlk üretimde %51, İnşallah 2 sene sonra %75'i bütün tedariği Türkiye'den yapılmış, Türk girişimcisi tarafından karşılanmış otomobile %100 elektrikli ki <coughs> gelişmiş birçok dünya ülkesiyle aynı zamanda yarışa çıkıyoruz. 120 yıllık Türk insanın hayali bu. 60 sene önce devrim otomobille yarıda kalmış bir rüyaydı. Allah'ın izniyle inşallah bir engel çıkmazsa yarıda kalmadan dünyanın en güvenilir sertifikasına ait arabayı çıkartacağız. Bu eserin de sahibi, açık söylüyorum, ne TOBB ne bir başkası, bu eserin sahibi sizlersiniz.